Herkese merhabalar. Elektrik ölçüm cihazı, yani multimetrede dediğimiz bir cihazla evdeki elektrik voltajını ölçeceğiz. Biliyorsunuz cihazlarımıza zarar veren yüksek gerilim dalgalanmaları oluyor. Bu yüzden bizim bu multimetre cihazıyla ölçmeye karar verdik. Evde prizlere gelen voltajı değerini nasıl ölçebiliriz? Bu cihazla ölçmeyi sizlere anlatacağım. Meskenlere gelen voltaj 220-230 volt arasındadır tahminen. Bu voltajı ölçebilmemiz için multimetremizde bu şurada gördüğünüz 750 değeri var. 750 volt olarak gösterilen bir değer var. Bununla ilgili ölçümü yapabilmek için bu kısmı off değerinden 750 yazan değere getiriyoruz. Yani bu şekilde ölçebilirsek, yani 750 volta kadar ölçüm sağlayabiliyoruz. Eğer biz bunu 200 volta getirirsek gelen değer 220'nin üzerinde olduğu için bu pek sağlıklı olmayacaktır. Onun için buradaki değer bizim için 750 volt değeri en iyi ölçümü sağlayacak bir değer olduğu için bu işaret konumu, düğme işaret konumunu 750 volta getiriyoruz. Burada gördüğünüz iki tane kısım var. Bir V yazıyor, diğeri de COM kısmı. Normalde ölçüm cihazını veri aktarabilecek soketler bunlar. Şu şekilde göstereyim. Bunları kullanarak bir ölçüm gerçekleştireceğiz. Bu probları kullanarak eve gelecek elektriği voltajının 220 mi, daha aşağısı mı, daha yukarısı mı olup olmadığını veya dalgalanmaları gözlemlemek açısından prize takarak göreceğiz. Prizin istediğimiz yerine takabiliriz. Sağ sol fark etmez. Bunu dikkatli şekilde yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde elektrik çarpmaları olabilir. Aman aman siz dikkat edin. Ben nasıl yapıyorum onu gözlemleyin. Yani ola ki herhangi bir cihaz arızası, bir sıkıntı olmasın diye çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Aksi takdirde elektrik çarpmalarıyla karşılaşabilirsiniz. Onun için işi daha sağlama almak için teknik olarak sigortanın elektriğe gelen kısmı, prize gelen kısımdaki sigortayı indirmeniz ve bu uçları prize takmanız, cihazı açmanız ve ardından sigortayı, elektrik sigortasını kaldırarak prize elektrik gelmesini sağlayıp nasıl yapıldığını, nasıl ölçüldüğünü hep birlikte bir bakalım. Öncelikle bu kırmızı soket kısmını buradaki girişe takıyoruz. Şu şekilde. Bu şekilde taktıktan sonra diğer siyah soket kısmı var. O da burada. Bunu da kom kısmına takıyoruz. Şu şekilde. Evet. Bunları buraya taktıktan sonra prop dediğimiz bu uçlarla bunları elektrik prizine takacağız ve elektrik prizinden gelen akımı ölçeceğiz. Yani kaç volt değerinde bir ev içine akım geliyorsa buradaki değerlerden bu hesaplamayı yapacağız. Ona göre dalgalanmaları hani gündüz ve akşam olarak ölçeceğiz. Çünkü akşamları elektrik tüketimi daha fazla olduğu için klima kullanımı, işte kombi kullanımı vesaire tüm bulunduğumuz bölgede. Daha sonra bu propları buraya yerleştiriyorum bu şekilde. Dikkatli şekilde. Evet, akşam voltaj değerini ölçüyoruz akşam üzeri. Voltaj değerimiz şu anda 219'a kadar da düşüyor. Yani daha önce 230'lardaydı. Şimdi 219-220 arasında bir dalgalanma var. Değeri okuyoruz. Gördüğünüz gibi 230 volt civarında bir enerji geliyor. Elektrik geliyor.
230-231 normaldir. Hani bunun daha aşağılara düşmesi anormal durumlardır. 230'un üzerine çıkması çok çok işte daha yükseklere gitmesi daha sıkıntı yaratır cihazlar için. O yüzden evimizde kullandığımız cihazların zarar görmemesi için eğer şüpheleniyorsanız voltaj gerilimlerinin dengesizliğinden böyle bir yönteme başvurmanız en sağlıklı yöntem olur. Kendinizi risk atmadan elektrik enerjisini keserek, yani sigortadan bu uygulamaları yapmanız çok çok önem arz etmektedir. Yoksa elektrik çarpmaları, sıkıntıları vesaireleriyle karşılaşabilirsiniz. Dikkatli şekilde yapın. Eğer yapamayacak durumdaysanız bir elektrik teknisyeninden böyle bir voltaj ölçümünü yaptırmanız daha doğru olacaktır. Yani siz yapmayın, tecrübeli bir elektrik teknisyeninden destek alın ve almış olduğunuz riski bertaraf etmiş olursunuz. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Yani bunu kendi başınıza yapmayın. Yaparsanız da dikkatli şekilde benim dediğim yöntemi kullanarak yapın. Aksi takdirde sıkıntı yaratabilir. Bakın 240'a bile geliyor. Yani 230'dan 240'a çok feci bir dalgalanma var.